Bir anda rahatça erişemiyorum ki sana. Amık sigarası.
Hayat o kadar anlamsız olamaz. Saçmalama ya. Aşina. Siper et, elinle siper et.
Şimdi ilk yolumuz
Gel. Gel. Bak Samet amcam gelmeden bir yere gitmem dedi. Gel.
e, Sefaköy Adliye'nin oraya ceza yiyelim diye.
Sakin ol lan.
Özel olarak kes sesini, haddini bil.
Had bilmek lafını bir daha kullanma. Açık söylüyorum, bu programa bir daha gelmem.
Sikerim bak. Bağırırım, panik atağım var amına koyayım.
İmdat, beni pandikliyorlar.
Altı arayı tuttu adam öldürdüler bizi. Adam
Yani,
Senin
niye amıcık? <laughs> Lan sallama diyor.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Bir adam sen elini kullan.
Bir, bir de tek elle yapıyorum bunları da amına.
Bak yarrağım gördün mü?
Yok o lavuk bunu solladı, bu bizi solladı. Üçlü sollama oldu amına. Oğlum biz Z kuşağı değil miyiz lan?
Şaka yapabiliyordum.
Biz Z kuşağı değil miyiz oğlum? Yeni Z kuşağı ne amına?
Ya oğlum sen
Ne biz ne kuşağıyız kanka?
ya bir
Gök kuşağısın ha, L G B T.
lan sen de atlarım bak, bağırırım, panik atak yemin ediyorum son seviye çıkar.
<laughs> İmdat yardım edin, adam parmaklıyorlar. <laughs>
<laughs> Son seviye çıkar zaten.
Yardım edin, götüm parmaklıyorlar.
Sinyal vermiyor. Şey, selektör atıyor.
O şey daha iyi anla diye rahatsız ol. Anladın mı hani?
<laughs>
Şeyde sinyal versek yol vereceğim ama yok verme. Rahatsız olman lazım.
Oğlum bugün sinirliydim, tamam mı?
Hoca niye seni dertlendiriyor daha da çok amına?
Tamam mı? Abi sonrasında da yanıma bu lavuk geliyor.
<laughs>
Ya şimdi ben de şaka yapan birisiyim, tamam mı? Ben de sana dokunuyorum ama sen bana desen ki Mami yeter amına koyayım artık şeyim hani istemiyorum desen dururum ben. Çünkü hani o zekadayım, anladın mı? Hani tamam Yunus bugün öfkeli
Aynen yapmayayım. Hani ben bir maymunum.
yapmayayım.
Tamam mı? Bak Yunus bugün iki muz istedi. Vermedim, Yunus sinirli.
<laughs> Anladın?
Yunus Yunus çok gergin. İki muzu yok çünkü.
Yani bugün bir öfkeli bu Yunus. Ben bir halini hatırını sorayım. Belki bir konuşalım hani belki bir rahatlar falan. Yok amına koyayım. Ya Yunus sikerim bak ayağını.
Oğlum hava alsın diye yaptım lan.
<laughs> Yunus bak elini kaldırıyorsun anladık.
İçeri hava almıyor amına.
Ayağını niye kaldırıyorsun?
Kanka bir ara ne yaptık biliyor musun? Öyle geziyoruz dolaşıyoruz.
Ha.
Boş değil amına. Bizimkiler başladı saçma sapan hareketleri. Biri şöyle sürüyor motoru. Ben amına koyayım gelmişim şuraya kadar filan. En son şey yaptım. İki ayağımı buraya attım.
Ne?
İndiremiyorum geri. Kaldım amına koyayım. Böyle gidiyorum yolda. Hani yolda akıyor. Aktıkça ben gidiyorum böyle amına.
Sonra diyor ki motorcu kaza yaptı ya da toplumsal bir e, sorun oldu mu, bir karar alındığı vakit acaba kuryelere mi sorsak, hani kuryeler alsın bu kararı. Çünkü toplumun içinde en çok olan sizsiniz.
Bu nasıl bir fikir? Bu fikri ben hiç beğenmedim. <laughs> Bu kuryelere bir şey bırakırsak ülkenin yarısı torbacı olur amına koyayım. Şey böyle adamlar ellerinde bali torbasıyla geziyorlar amına koyayım, motor üzerinde.
Ya Yunus, üniversitedeki
Böyle çekiyor öyle devam ediyor yola filan.
ya üniversitedeki bazı insanlara arkadaşım diye hitap edince sana ayıptır söylemesi orospu çocuğu diyormuşum gibi oluyor.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani?
Çünkü diyemiyorum, anladın mı? Yani
Oğlum bana zaten arkadaşım desen ben sana sen gay misin derim.
he.
Çünkü bizde öyle bir telaffuzlar yok.
İşte yok hani
Bizde babunca var. Bizde yani arkadaşım, e, seni seviyorum kardeşim gibi şeyler yok. Bunlar hepsi ben gayim, ben lubunyayım, iki taraflıyım filan derim.
ben vurduruyorum. Ben vurduruyorum. Bu arada Yunus acımdan ölüyorum. Güzel bir yemeğe gidelim. Merak etme.
Güzel bir yemek. Hey döner.
Güzel bir yemeğe gidelim de sen bizi nereye götürüyorsun? <laughs> Sen, sen sipariş, <laughs> abi siparişi verdi mi gidiyorsun?
Kes sesini. Şey desene. Abi niye bizi T H T H yollardan götür?
Sen şu an videoda mısın?
Ha?
Sen bu konuşanların hepsini kaydetmiş.
Kanka hepsi kayıtlı. Oğlum ben sana diyorum baştan beri sana babun montajı falan yapacağım ben.
Sen de...
Efendim.
Namahrem diye bir şey var biliyorsun.
Namahrem mi? Mahremine sokarım seni. <laughs> Hadi buraya girelim ya.
Ya hani senden bir dişinin etkilenmesi şey geliyor.
Çok...
Hani kuşlar hani dişinin
Ha bu bu arada sinirlendiğim için değil. Oradan geçerdim de rahatsız olsun diye bastım kornayı.
ha,
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
<laughs>
farkındayım. Ee, bir şey soracağım. Hani kuşlar e, dişinin önünde dans ediyor ya.
Aha.
Acaba sen de mi dans ettin? Başka türlü etkilenmiş olamazdın. Çünkü hayvani bir yapın olduğu için.
Sen lütfen bana saygısızlık etmeyi kesmezsen öndeki motorcuya götten gireceğim. Lütfen. Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu. Üzerime çöp attı amına korktum ya.
Üzerine oğlum. Panik yapma ama <laughs> diyeceğim de.
Yok ko şey değil hani taş maş attı zannetmedim. Üzerime bir şey geldi zannettim.